Merhaba arkadaşlar, F X Matik Platform kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size Bitcoin ve Ethereum'un analizlerini yapacağım kripto paralarda. Hemen başlayalım Bitcoin'le. yüz kırk dört box'ımız satış döngüsü, elli iki box'ımız alış döngüsü, Hayan box'ımız eski bir box'ımız alış döngüsü. Hemen grafiğimizi açalım. kırk dokuz bin yedi yüz doksan altılar bizim için E, şu anda direnç pozisyonunda. Kırk dokuz bin yedi yüz doksan altıların üzerine çıkarsa, destek olursa yukarıda elli altı bin yedi yüz ikiler var e, Bitcoin için. Eğer fiyatımız e, bu kanalın içinde devam ederse kırk dokuz bin yedi yüz doksan altı ve kırmızı bant aralığında kırk yedi bin dört yüz otuz ikilerin içinde devam ederse e, burada bir üst banda geçerse dediğim gibi yukarıda elli altı bin yedi yüz ikiler var. Eğer kırk yedi bin dört yüz otuz ikileri kırarsa bir alt bantta kırk geri çekilmeler kırk iki bin sekiz yüz doksan birlere kadar devam eder. Ee, burada kırk iki bin sekiz yüz doksan birler bizim için destek pozisyonunda. Dediğim gibi bu kırmızı bant aralığı bizim için bu hafta önemli. Eğer kırk yedi bin dört yüz otuz iki ve kırk dokuz bin yedi yüz doksan altı bant aralığında bu hafta içi devam edip kırk dokuz bin yedi yüz doksan altıları destek yaparsa yukarıda elli altı bin yedi yüz ikilere kadar fiyatımız devam eder. Şu anda görüyorsunuz bu bant aralığında devam ediyor. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Bir de günlük mumda bakalım. Evet, geçmişte de bu kırmızı bant aralığında görüyorsunuz e, sıkışmış ve e, bir üst banda geçmiş fiyatımız. Dediğim gibi kırk dokuz bin yedi yüz doksan altı ve kırk yedi bin altı yüz seksen yedi bant aralığı bizim için önemli. Eğer buralardan destek alıp yukarı çıkarsa yukarıda elli altı bin yedi yüz ikiler var. Eğer kırk yedi bin altı yüz seksen yedileri kırarsa bir alt bantta geri çekilmelerde kırk yedi bin sekiz yüz doksan birler bir alt bantta var. Daha da aşağısını platformumuz zaten şu anda güncel olarak vermiyor arkadaşlar. Ee, Bitcoin için analizimiz bu şekilde. Hemen diğer bir analizimize geçelim. Ethereum'la devam edelim. yüz kırk dört box'ımız eski bir box alış döngüsü seviyeleri gerçekleşmiş. elli iki box'ımız güncel alış döngüsü. Hayan box'ımız alış döngüsü. Burada iki tane Hayan box ve elli iki box'ımızı alıyoruz. Hemen grafiğimizi açalım. Evet, iki bin yüz doksan üçler bizim için destek pozisyonunda, iki bin üç yüz seksenler direnç pozisyonunda. Şu anda fiyatımız kanalımızın ortasında. Kanalın ortasında işlem yapmıyoruz.
Ve geçen hafta Twitter'da Sedat Hoca bir paylaşım yaptı ve paylaşımında iki bin üç yüzlerdeydi fiyatımız ve destek olduğu sürece yukarıda iki bin altı yüz yirmi iki bin altı yüz otuz beşlere kadar devam edeceğini söylemiştik. Twitter'da görür, Twitter'da görürsünüz. iki bin altı yüz otuz beşlerden tepki aldı ve fiyatımız geri çekilmeleri iki bin yüz doksan üçlere kadar devam etti. Ve şu anda bu bant aralığında devam ediyor. iki bin yüz doksan üç destek, iki bin üç yüz seksenler direnç pozisyonunda. Bu önümüzdeki hafta bakalım iki bin üç yüz seksenleri tekrar destek yapıp büyük banda geçecek mi? Yoksa bu bant aralığında devam mı edecek? Hep beraber göreceğiz. iki bin yüz doksan üçleri kırarsa fiyatımız bu önümüzdeki hafta eğer kırarsa, direnç yaparsa iki bin yüz doksan üçleri aşağıda bin dokuz yüz otuz ikiler destek pozisyonunda. Dediğim gibi bu hafta içi iki bin yüz doksan üçler destek, yukarıda iki bin üç yüz seksenler direnç pozisyonunda. Bir de günlük mumda bakalım. Hacimsiz mumlarımız var. Dediğim gibi iki bin üç yüz seksen beşler direnç, aşağıda iki bin yüz doksan üçler destek pozisyonunda. Eğer dediğim gibi buraları kırarsa iki bin yüz doksan üçleri aşağıda bin dokuz yüz seksen ikilere kadar geri çekilmeler olabilir. Ee, dediğim gibi iki bin üç yüz seksen beşleri de destek yaparsa yukarıda iki bin altı yüz dokuzlar var. Platformumuz için, e, Ethereum için kanallarımız bu şekilde. Herkese bol kazançlı haftalar, iyi akşamlar.